Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Memleketimizdeki pek çok insan ve kurum batı tapıcı. Organize derin yapılar insanımızı batı tapıcılığa teşvik ediyorlar. Batıya hayran, batıyı tutkuyla ve büyük bir aşkla seven, bütün güzelliklerin ve mükemmelliklerin kaynağının batı olduğunu zanneden, bunu iddia eden, batının hakiki yüzünü göremeyen ya da gören ama gördüğü işine gelmeyen batı tapıcı arkadaş. Bu şekil arkadaşlarımız da var. Bu arkadaşlar Amerika veya Avrupa'ya gidiyorlar veya tarih okuyorlar ya da dünyada yaşanan olaylara bakarak Batı'nın perde gerisindeki acımasız ve vahşi karanlık taraflarını fark ediyorlar. Ancak bu durumu fark eden bu arkadaşlar şunun da farkında. Batı sisteminin tek alternatifi İslam sistemi, İslamiyet. Nasıl Batı'nın A'dan Z'ye bir yaşam tarzı var, İslamiyet de A'dan Z'ye bir yaşam tarzı getirir. Batı sisteminin alternatifi Budizm midir? Komünizm midir? Hinduizm midir? Faşizm midir? Veya bunlara benzer ilkel sistemler midir? Batı'ya alternatif olabilecek tek sistem İslam'dır. İslam sistemidir. Bunun farkında olan bu arkadaşlar buna rağmen İslamiyet'e olan düşmanlıkları sebebiyle zorlama bir batı tapıcılık yapmaya ve diğer insanları da batılılaşmaya teşvik ediyorlar. Bu tip batı tapıcılar da var. Tek alternatifin İslam olduğunu, İslam sistemi olduğunu biliyor bu arkadaşlar. Fakat İslam düşmanı bunlar. Azılı İslam düşmanları. Ona rağmen bunu bildikleri halde hala insanımızı batılılaşmaya, batı tapıcılığa teşvik ediyorlar. Bir takım insanlar ve kurumlar. Allah şerlerinden korusun inşallah cümlemizi ve cümlemizin çoluk çocuğunu. Batının hakiki yüzünü göremeyen ya da gören ama gördüğü işine gelmeyen batı tapıcı arkadaş. Osmanlı'nın son döneminden beri yüz elli iki yüz yıldır yoğun bir şekilde batı tapıcılık yapıyoruz. Batı'nın her şeyini kopyala yapıştır şeklinde birebir aldık. İsviçre'den İcra İflas Kanunu, Borçlar Kanunu, Hukuk Muhakemeleri Usulü Kanunu, Medeni Kanun, Fransa'dan İdare Hukuku Kanunu, İtalya'dan Ceza Kanunu, Almanya'dan Ceza Muhakemeleri Usulü ve Ticaret Kanunu alındı. Anayasamız hazırlanırken Avrupa'daki bazı ülkelerin anayasaları incelendi ve bu ülkelerin anayasaları örnek alındı. Batılı sistem ve usullere göre devlet kuruldu ve yönetildi. Eğitim öğretim sistemimiz Batılılara teslim edildi. Batılı ülkeler, batılı bilim adamları ve eğitimciler ülkemizde üniversiteler ve pek çok eğitim kurumları kurdular. Bu kurumların eğitim sistemlerini ve müfredatını hazırladılar. Pek çok insanımız, gençlerimiz Batı ülkelerinde eğitim gördü. Ta Osmanlı'dan beri. Batı'ya ne kadar çok gencimiz gitti değil mi eğitim görmeye? Tıp, mühendislik, askeriye ve bunlara benzer alanlarda yüksek tahsil yaptı bu gençlerimiz. Ve sonra da tamamen batılılaştı. Bu gençlerimiz hem devlette hem özel sektörde yüksek makamlara getirildi. Ülkemizde bulunan Batılılara ait pek çok okuldan mezun olan, batılılaştırılmış zihin yapısı ve ahlakı batılı olan pek çok insan devlette ve özel sektörde yüksek makamlara getirildi. Bu kişiler yönetici pozisyonlarına getirildi, yönetim ve ekonomide söz sahibi oldu. Memleketimizde Batı'nın felsefeleri ve mitolojileri okutuldu, anlatıldı. Batı'nın alfabesini alıp yüzyıllardır kullandığımız yazıyı terk ettik. Batılılar gibi giyindik. Saç ve sakal tıraşımızı Batılılar gibi olduk. Batılılar gibi beslenmeye, onların yiyip içtiği şeyleri onların yeme içme biçimiyle yiyip içmeye başladık. Batı müziği dinlemeye başladık. Öyle ki bir dönem Batı müziğini dinletebilmek için kendi memleketimizin müziği devlet gücüyle yasaklandı. Batı'nın askeri organizasyonlarına katıldık. Batı'nın silah sistemleriyle silahlandık. Batı ile omuz omuza savaştık. Değil mi? NATO'ya üyeyiz yıllardır. Kore e, Savaşı'nda Batılılarla omuz omuza savaştık. Tam anlamıyla batılılaşabilmemiz için Batı sisteminin yüz seksen derece zıttı olan, devletimizi yüzyıllar boyunca dünyanın süper gücü yapan İslami sistem, İslam ve Müslümanlar aşağılandı, kötülendi.
İslamiyet'i temsil eden, savunan, anlatan kim varsa susturuldu, sindirildi, sürüldü. İslamiyet'i anımsatan, hatırlatan, İslamiyet ile bağlantılı ne varsa yok edildi, silindi. Tam anlamıyla dört dörtlük batılı olabilmemiz için her şey yapıldı, hiçbir şey eksik bırakılmadı. Yani icap eden yerde silah gücüyle yapıldı bu. Ama hiçbir şey eksik bırakılmadı. Batı tapıcı, İslam ve Müslüman düşmanı arkadaş. Onlarca yıl içinde yapılan az önce saydığım tüm şu batılılaşma faaliyetlerine rağmen Almanya gibi, İngiltere gibi, Amerika gibi ya da diğer gelişmiş batılı memleketler gibi, işte İsveç'i, İsviçre'si, Danimarka'sı say sayabildiğin kadar. Bu devletler gibi sanayi ve teknoloji alanında önder, ekonomisi gelişmiş bir refah toplumu olabildik mi? Yani son noktada gelinen durum vaziyet ne? Görünen köy kılavuz istemez. Olamadık. Hem de ara ara iş başına gelen, batı tapıcı olmayan bazı kabiliyetli yöneticilerin olumlu yöndeki çabalarına rağmen. Bu yöneticilerden biri Turgut Özal'dır. Biri Tayyip Erdoğan'dır. Matematik işlemleri yapılırken işlemin sonucu doğru mu yanlış mı anlayabilmek için sağlama işlemi diye bir işlem yapılıyor ya. Aynı bunun gibi bizim bu batılılaşma faaliyetimizin de onlarca yıldır sağlaması yapılıyor. Ve bu projenin olmadığı, tutmadığı çok net anlaşılıyor. Bu projede ısrar etmenin hiçbir anlamı yok. Batı'ya hükmettiğimiz, Batılıların önümüzde saygıyla eğildiği dönem, her alanda bizi dünyanın süper gücü yapan şey neydi? Onu araştırmalıyız. Batı tapıcı arkadaş, haberlerde, televizyon programlarında bir milyon ahlaksızlığı, merhametsizliği ve rezilliği görüyorsun. İnternetteki veya çevrendeki türlü türlü rezilliğe, ahlaksızlığa her gün şahit oluyoruz. Geçmiş dönemlerde yapılması hayal dahi edilemeyecek pek çok rezillik ve ahlaksız adi işler şu an sular seller gibi işleniyor. Yani Osmanlı toplumunda şu an yaşanan bazı ahlaksızlıkların, rezilliklerin yaşanması hayal dahi edilemezdi. Maalesef bu hale geldik.
Osmanlı'nın son döneminden başlayarak uzun süre uygulanan batılaşma projelerinin batı tapıcı uygulamaların bir sonucu olarak asıl kimliğinden, karakterinden uzaklaştırılmış, ancak batılı olamamış, asıl kimliğini de muhafaza edememiş, ortada kalmış, tıpkı içten içe yavaş yavaş çürüyen bir ağaç gibi her geçen gün içten içe çürüyen bir topluluğuz biz, toplumuz biz. Uyuşturucu kullanımı, imalatı, ticareti köylere kadar inmiş. Zina etmek bakkaldan ciklet almak kadar kolaylaşmış. Hırsızlık, yalancılık, dolandırıcılık, rüşvet her yerde. Uyuşturucu haplar ve her türlü içki çoluk çocuğun elinde. Dini, dünyevi cehalet almış başını gitmiş. Ekonomik durumumuz meydanda. Devamlı içeriden dışarıdan operasyon yiyoruz. Devamlı iç ve dış terörle boğuşma halindeyiz. Her on insanımızın sekiz dokuzu bir ilaç kullanıyor. Hasta. İlkokula giden çocuklarımızda bile şeker, kolesterol ve tansiyon hastalıkları görülmeye başlandı. Dökülüyoruz. Her üç kişiden biri obez. AIDS hastası sayımız son on yılda kat kat artmış. Geçen bir doktoru dinliyorum. Son on yılda AIDS hastalığına yakalanan insan sayımız on kat artmış. Nereye gidiyoruz? İnsanlarımızın çoğunun psikolojisi bozuk. Psikolojik haplarla ayakta duruyor. Evlenmeler azaldı, aldatmalar, boşanmalar arttı. Lezbiyenler, gayler, biseksüeller, translar her yerde. Memleketimizin her yerinde büyük bir iftiharla bayraklarını dalgalandırıyorlar. Batı tapıcı arkadaş, bugünümüz böyle. Peki mazimiz nasıl? ellili yıllara kadar parasızlık ve fakirlik. Sonra altmış ihtilali, baskı ve zulüm dönemi. Yani halkın seçtiği, vatandaşın seçtiği başbakanı idam ettiler ya. yetmiş bir muhtırası, sonra anarşi ve terör ve seksen ihtilali. doksanlı yıllardaki karmaşa dönemi ve terör hareketleri. yirmi sekiz Şubat darbesi. doksan dokuz, iki bin, iki bin birde yaşanan büyük ekonomik krizler. Devalüasyonlar, enflasyonlar, batan bankalar. Her yerde patlatılan bombalar.
E-muhtıra darbe girişimi, gezi olayları, hendek olayları, Amerikan organizasyonu FETÖ'nün darbe girişimi ve içerideki ekonomik, siyasi ve askeri ihanetler ve bunlara benzer bitmek bilmeyen pek çok sıkıntılı durum. Yani arka arkaya, arka arkaya. Devamlı bir sıkıntının içindeyiz memleketçe. Devleti yöneten kim olursa olsun bir türlü iki yakamız bir araya gelmiyor, toparlanamıyoruz. Yani Ecevit iş başındayken de aynıydı bu işler. Turgut Özal iş başındayken de aynıydı. Çiller iş başındayken de aynıydı. Demirel iş başındayken de aynıydı. Yani memleketin başında yönetici olarak kim olursa olsun bu sıkıntılarımız bir türlü bitmiyor. İki yakamız bir türlü bir araya gelmiyor. Tayyip Erdoğan meselesi değil bu mesele. Bu hale beş on yılda, yirmi yılda gelmedik biz. Bir toplumu beş on yılda, yirmi yılda çürütemezsin. Uzun bir zaman lazım. O yüzden bütün faturayı Tayyip Erdoğan'a kesmeyin. Yani biraz etraflıca düşünün, geniş düşünün şu meseleyi. Batı tapıcı kardeşim, arkadaşım sana söylüyorum. <clears throat> Devleti yöneten kim olursa olsun bir türlü iki yakamız bir araya gelmiyor, toparlanamıyoruz. Batı tapıcı, Batı aşığı arkadaş, onlarca yıllık batılılaşma macerasının bahsettiğim şu kötü neticelerini göre göre hala niye batılılaşma macerasında ısrar ediyorsunuz? Acaba birileri bunlar Batı tapıcılığı terk eder de tekrar asli hüviyetleri olan İslami sisteme dönerlerse şu berbat durumlarından kurtulup tekrar süper güç olurlar. Biz de dünyada ve Osmanlı coğrafyasında istediğimiz gibi at koşturamayız. Nüfusu az, gariban toplulukları, küçük ülkeleri istediğimiz gibi sömüremeyiz, sömüremeyiz diyerek korkuyor mu? Acaba birilerinde bu endişe mi var? O yüzden mi bizim batılılaşmamız yönündeki gayretler devam ediyor? Hala birileri bize batılılaşmaktan bahsediyor. Hala. Yani Osmanlı coğrafyasının durumu nasıl şu an? Yani Suriye'ye bakıyorsun, perişan. Irak'a bakıyorsun, perişan, yerle bir, milyonlar ölmüş. Filistin'e bakıyorsun, perişan. Mısır'a bakıyorsun, perişan. Libya'ya bakıyorsun, bölünmüş, perişan. Memleketimizin hemen doğusunda Azerbaycan-Ermenistan meselesine bakıyorsun. Yukarıda Kırım meselesine, işte Ukrayna meselesine bakıyorsun, bir sürü perişanlık.
Balkanlara git. Ee, Sırbistan, Bosna Hersek, Hırvatistan meselesine bak. Hala kaynayan kazan. Yunanistan'a git. Her yerde Amerikan askeri üsleri. Yunanistan Amerika'nın adeta bir uçak gemisi olmuş. Ege karışık, Akdeniz karışık. Yani bu batı tapıcı, batılılaşmakta inat eden, insanımızı batılılaşma konusunda ikna etmeye çalışan, zorlayan batı tapıcı arkadaşlar. Batılılaşma mücadelemizin sonunda ne hale geldik? Batı'nın bütün sırtlanları burada. Bizim coğrafyamızda. Yani Osmanlı'yı yıktınız, bununla iftihar ediyorsunuz. Peki sonra? Şu an Osmanlı coğrafyası ne alemde? İşte Osmanlı emperyalistmiş, sömürücüymüş, sömürgeciymiş vesaire vesaire vesaire. Hep hakaret Osmanlı'ya. E şu an kimler sömürüyor? Niye Batı'nın Batı'yla ilgili, Batılı ülkelerle ilgili bir kelime söylemiyorsunuz? İngiltere'si Suriye'de, Almanya'sı Suriye'de, Amerika'sı Irak'ta, Fransa'sı Suriye'de. Değil mi? Batı'nı ne kadar emperi, emperyalist varsa yıkılan Osmanlı coğrafyasında. Bunlarla ilgili niye konuşmuyorsunuz? Osmanlı sömürücü, Osmanlı vahşi bilmem ne. Bak bakalım şimdi Osmanlı coğrafyasında neler oluyor? Batı tapıcı arkadaş. Osmanlı'ya ikide bir de dil uzatan arkadaş. Osmanlı pek çok öksüzleri ve yetimleri olan merhametli, güçlü bir insandı. Kafanda öyle canlandır. Merhametli, güçlü, zengin, eli geniş, eli bol bir adam düşün. Pek çok öksüze ve yetime bakan Osmanlı buydu. Bunu öldürdüler. Bu merhametli, güçlü, kuvvetli babayı öldürdüler. İşte bunun, bunun baktığı öksüzler, yetimler şu an perişan. Suriye'de perişan, Irak'ta perişan, Filistin'de perişan, Mısır'da perişan, Azerbaycan'da perişan, Bosna'da perişan. Peki biz ne haldeyiz? Yani memleket olarak biz ne haldeyiz? Ekonomik krizler, terör vesaire. Onlarca yıldır boğuşuyoruz. Batı tapıcı arkadaşım, biraz meselelere geniş bakın. At gözlükleriyle bakmayın. Bir hatayı, yanlışı yapmakta, kötü neticeyi göre göre yüzyıllar boyunca, yüzyıllar demeyelim de yani yüz elli iki yüz yıldır diyelim, ısrar edilir mi? Batı batı deyip tapınılan şeyin özü iki kelime. Acımasız soykırım, vahşi sömürü. Batıyı kalkındıran şey sanayi ve teknolojisi değil. Bu sanayi ve teknolojiyi kullanarak yaptığı soykırımlar, sömürüler, yağmalar, hırsızlıklar. Haberlere bakıyorum geçen. İşte Amerika'dan, Avrupa'dan boyuna tarihi eserler memleketimize geri getiriliyor. Ya taşa kadar çalmış adamlar. Batı bu.
Bu adamların işi bu. Çalmak, hırsızlık, sömürü, soykırım bu. Batı bu. Almanya'da tarihi bir eser var, sergileniyor. Böyle basamakları olan tarihi bir bina. Ya Almanlar zamanında Ege'de bir yerden bunu taş taş sökerek Almanya'ya kaçırmışlar. Şimdi geri alamıyoruz. Batı bu. Batı batı deyip tapınılan şeyin özü iki kelime. Acımasız soykırım, vahşi sömürü ve hırsızlık. Batıyı kalkındıran şey sanayi ve teknolojisi değil. Bu sanayi ve teknolojiyi kullanarak yaptığı soykırımlar, sömürüler, yağmalar, hırsızlıklar. Batı batı deyip yere göğe sığdıramadığınız şey pek çok vahşi ve parçalayıcı sırtlanın bir araya gelip oluşturduğu bir sürü, sırtlan sürüsü. Osmanlı Devleti süper güç olduğu dönem bu sırtlan sürüsünü darmadağın eden bir aslandı. O aslan ölünce bu sırtlanlar başıboş kaldı. Sonra da dünyada ve özellikle coğrafyamızda parçalama ve sömürme faaliyetleri yaptı. Bu faaliyetlerini hızlandırdı. Bu memleketin insanı küçük bir azınlık hariç batılılaştırılamaz. O azınlık da zaten yıllardır bizimle beraber yaşayan orijinal batılılar. Değil mi? Osmanlı dönemi, dönemi aramızda gayrimüslimler de vardı. Çünkü niye bu memleketin insanı batılılaştırılamaz? Çünkü biz merhametli ve vicdanlı bir toplumuz. Batılılaşabilmek için bu özelliklerin terk edilmesi lazım. Batıyı güçlü ve zengin yapan şey acımasızlığı, soykırımcılığı, sömürücülüğü. Merhamet bizim memleketimizin insanının kafa yapısı fark etmeksizin genlerine işlemiş. Bizim insanımıza bak, genel itibariyle merhametlidir, vicdanlıdır. Bizler vicdanlı insanlarız. Batı tapıcı arkadaş, dikkat et. Batı'nın her şeyini aldık ancak soykırımcılığını, sömürgeciliğini insanımızın karakteri gereği alamadık. O yüzden de bir türlü Batı toplumları gibi refah toplumu olamıyoruz. Ya düz mantık, değil mi? Batı'nın her şeyini aldık ya, hiçbir şey eksik bırakmadık. Onlardan daha batılı olduk. Ama onların refah seviyesini hala yakalayamıyoruz. Niye? Çünkü onlar gibi vicdansız ve merhametsiz bir toplum değiliz biz. Batı gibi merhametsiz değiliz. Vicdanlı insanlarız biz. Anadolu insanı böyle.
Bizim Batı toplumları gibi refah toplumu olabilmemiz için merhametin esas olduğu İslami sistemde yaşayıp kuvvetlenmemiz lazım. Osmanlı'nın son dönemi başlayan batılılaşma maceramızı dağın zirvesinden yuvarlanan küçük bir kar topuna benzetiyorum. O küçük kar topu yıllar içinde yuvarlana yuvarlana büyüdü ve şu an koca bir dağ gibi oldu. O dağın altında kalan insanımız onlarca yıldır kendini toparlayamıyor. Perişan bir şekilde eziliyor. Şaşkın şaşkın bocalıyoruz yani. İnşallah Batı tapıcılıktan vazgeçip İslami sisteme dönerek, İslam güneşiyle o dağ gibi kar topunu eriterek yeniden dünyanın süper gücü olduğumuz günleri görelim. Rabbim o günleri göstersin bize inşallah. Şu taklitçilikten kurtulalım inşallah. Ya yüzlerce yıllık mazisi olan bir milletiz biz, devletiz biz. Niye batıya özenelim, birilerinden kopya çekelim vesaire? Biz yüzlerce yıldır, bilmiyorum belki binlerce yıldır insanlık tarihinde varız, varız. Dünkü çocuk muyuz biz? Veya bir Afrika kabilesi miyiz? Niye birilerine özenelim? Kendimiz gibi olmamız lazım. O da nedir? İşte Osmanlı'nın İslami sistemi tatbik ettiği ve dünyada süper güç olduğu dönem. Bize bu lazım. Bunu becermemiz lazım. Rabbim sonumuzu hayretsin inşallah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.